Herkese selam. Sanırım bu videoyu on gün önce falan başlatmam gerekiyordu. Ama ben stresli olduğum zaman video çekemediğimin farkına vardım ve son bir sınavım kaldı ve ona gireceğim. Dedim ki bari bugün başlatayım. Çünkü bugün hem son sınavıma gireceğim hem de eve gideceğim. Yalnız benim hıza bakar mısınız? Asla bir dakika, bir saat bile kalmıyorum Ankara'da ve direkt eve gidiyorum. Benim Ankara sevgisi yalnız. Bugün nümerik analiz finalim var. Biraz mal hissediyorum. Neyse ben şu salaklığımı üstüme atıp tekrar geleceğim. Görüşürüz. Ya bu arada daha yeni videoyu izliyordum tekrar ve göz altlarım dikkatimi çekti. Ya normalde uykusuz değilim. Ama sıkıntı şu ki çok yorgunum. Bu iki hafta benim canımı... Bu iki hafta benim canımdan bitir. Bu iki hafta benim canımı bezdirdi. Şimdi yukarıdan etüt odasından eşyalarımı almaya gideceğim. Bakın valizim orada. Sonra çıkacağım. İrem'le buluşacağız. Onunla bir son kez notların üstünden geçeriz. Sonra zaten sınava girerim. Saat şu an on bir sıfır dört. Sınavım ikide. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi eşyalarımı getirdim. Son kez bir şuraları toplayıp sonra son kez derse bakıp çıkacağım. Şimdi çıktım. Gidiyorum. İrem'le buluşacağım. Umarım otobüsün dakikası az vardır ve ona binerim. Yürümek istemiyorum. Hava zaten soğuk. Şöyle. Şimdi otobüsten indim ve yolda gelirken iki kaza gördüm. Herhalde bugün herkesin kaza yapma günü. Bir şey diyeyim mi? Ego'nun uygulaması asla doğru göstermiyor.
Kafeye geldik. Ders çalışacağız değil mi? Son sınavımız İrem, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Artık içim daralmıştı. <laughs> Bir de artık vloglarda yemek yemiyorum.
Artık evet, bugün kahve.
Onu da söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Şu an saat on iki yirmi. Bizim sınav saat ikide. Son kez notlara göz atacağız.
Çıktık. Önce bir Red Bull alacağız. Sonra sınıfa geçeceğiz.
Aktivitemiz bu kadar. İnşallah sınavımız güzel geçer.
Evet, burada Akbank kedisi vardı. Nerede? Şimdi sınıfa geldik.
Diziye başladık.
Selma ve Erbuş var. Sınavdan çıktım. Güzel geçti. Yurda geldim. Direkt valizimi alıp gara gideceğim. Bu haftam bittiği için çok mutluyum. Son bir eksiklerim vardı. Onları koyacağım. Saat şu an on beş on bir. Biletim dört buçukta. Biraz da garda takılırım zaten. Diferansiyel denklemler sınavı açıklanmış. doksan almışım. Çok mutluyum. Evet, valizimi aldım ve gidiyorum. Asansörün gelmesini bekliyorum. Görüşürüz yurt. Bir ay boyunca senden <laughs> kurtuluyorum. Gara geldim.
Ya bir şey diyeceğim, bu valiz ben hafif sanıyordum. Nedense eşek ölüsü gibi oldu ben taşırken. Neyse. Aynı anda hem valizimi böyle çekip hem de vlog çekemiyorum. O yüzden sizi şu an kapatıyorum. Zaten açı çok kötü. Hadi görüşürüz.
Two days later.
Ben bu vlog işini bir türlü yayına oturtturamadım. En son herhalde vlogu ne zaman açtım bilmiyorum. İki gün önce açmıştım. Üç gün önce açtım galiba. Şimdi ben Konya'ya geldim. Zaten vlogu sadece düzenli olarak Konya'da çekebiliyorum. Dün arkadaşımın doğum günü vardı. Onu kutlamaya gittik. Şimdi annemle dışarı çıkacağız. Birkaç kıyafet almak istiyorum ama asla bulamadım. Ne online'da ne normal A V M'de Ankara'da bulamamıştım. Ya buradaki yerlere bakacağız. Burada da pek olacağını düşünmüyorum ama yine de bir göz atalım dedik. Eşofman takımı istiyorum. Aslında ben H and M'den eşofman takımı almıştım ama H and M'in herhalde çok fazla yıkadığım için bir anda rengi soldu ve tiftiklenmeye başladı. Ben de bu sefer farklı mağazalara bakayım dedim. Hemen ne giydiğimi göstereyim. Şöyle çizgili bir kazağım giydim. Altına da şöyle koyu bir kot giydim. Onun öncesinde bir parfüm sıkalım. Çok sakarım şu aralar. Her yere krem döktüm. Şu pikabı da şuraya koyayım. Sizi başka bir yere alacağım. Ay bu kaban da bana o kadar bol ki. Neyse kuşakla şöyle sıkayım. Oldu. Ay çok... Ya uzun kaban giymeyi normalde çok sevmiyorum. Kendimi çok Dostoyevski'nin romanında gibi hissediyorum. Ama hava çok soğuk. O yüzden bugün giydim. Çantamı almadım. Çok uyumsuz oldu ama şu çantamı alacağım. Zaten içine çok fazla bir şey almama gerek yok. Annem daha gelmedi. Onu bekliyorum. Araba biraz ısınsın diye ben hemen geldim ama. Niye ötüyor? Emniyet kemerimi. Çantamı <laughs> çıkarayım. İlk videomda mı bilmiyorum ama ben bir videomda cebir sınavından bahsetmiştim. E işte haftaya salı günü onun bütü var. Ona gideceğim. Şimdi geldik A V M'ye ve çok kalabalık. Park yeri çok zor buldum.
Evet, şimdi Polo'ya geldik. Şöyle bir kazak denedim. Altına da şöyle bir pantolon. Ya pantolonu çok beğenemedim. Maviden bir eşofman altı aldım. Polo'dan üstüne alacaktım. O yoktu Polo'da. Bedenini bekliyorum. Umarım vardır. Çekemedim ama eşofman takımı aldım. Altın maviden, üstünü de Polo'dan aldım. Size gösteremedim. Artık deneyince gösteririm. Şimdi terziye vereceğiz mavideki eşofman altını. Terziden eşofmanımı aldım. Ablam gelecek. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da eve geçeriz herhalde. Bugün A V M o kadar kalabalık ki. Çıktık alışveriş merkezinden. Yemek yemeye gidiyoruz. Ablam da geldi. Şimdi günü bitirdik. Eve doğru gidiyoruz. Vlog bu kadardı. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.